Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Benim adım Arda.
Benim adım Orkun.
Bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Survival Games 6 oynayacağız. Yine güzel bir oyun çıkarmaya çalışacağız.
Yani
Bakalım güzel oyun olacak mı? Elimizden geleni yapacağız. <clears throat> Gemiyi kaparsak zaten oyun bizde. Gemiye herkes gidiyor ya.
bence evlerin oraya gidecektin oradan.
Yok oğlum. <clears throat> Ben evlerin oraya hiç gitmek istemiyorum. Sevmiyorum. Aha gemiyi alacağım. Aha birinciyim lan. Evet.
Yes be. Yes be.
Aha tahta kılıç.
Geçmiş olsun, gazaplı başladı.
Hadi yürü git oğlum benim. Elinde kılıç mı var lan? Yok lan, ne kılıç?
Balta var. Taş balta var.
Onda balta varsa bizde de kılıç var. Elini ayağını kesecek şimdi, ondan sonra annesi bize kızıyor. Baltayla elini ayağını kesecek çocuk. Yok oğlum, ne baltası lan?
Var.
Yok.
Görürsün.
Gel lan buraya. Lan! Harbiden de varmış ha. Ve son anda kestim. Arkam dönükken gelme lan böyle. İşte böyle ödettiririm sana. Of, neredeyse full demir oldum. Orkun doğru söylüyormuşsun ha.
Fark ettim çünkü.
Of of, ölüyordum la.
Kanka şurada ha,
Aha full demir. Hepsini sırayla topluyorum Orkun ben. La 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 la.
11 tane okum var, iyi. Şimdi gidelim demir kılıç yapmaya. Demir kılıç candır.
<laughs> Demir Kılıç hayat efsanesidir.
Hayır hayır, hani diyorlar ya mesela LoL'de Katarina candır falan. O tarzda. Hep bu lafı LoL'de söylüyorlar la. Acaba LoL videolarına mı başlasam? Pek de izlenmiyor ha bence.
Bence izleniyor.
Neden biliyor musun? Oha, 6 adam gitmiş. Neden biliyor musun? Sadece videolarda şeyler izliyorlar. Hani turnuva maçları oluyor ya, onları izliyorlar. Nerede lan adam? Yazısını sen de gördün değil mi? Adam çık ortaya.
Bence altta yine de.
Allah.
Adam daldı sana. <laughs>
Ya abi adam nerede ya? Şimdi arkadan bir anda bir çıkacak. Allah.
Birden adam orada zannettim sen.
Ben hiçbir şey anlamadım da. Ya abi yazısı şuradaydı ya. Ya bir yer... Oha! Geminin altındaymış abi ya. Ben de diyorum bu adamın yazısı gözüküyor. Kendisi nerede?
Adam candır.
Adamca. Çakmak yapacağım.
Arkadaşlar abonelerimiz çok yükseldi.
Yine de biraz düşük ama.
Aynen.
Abicim adam nerede? Adam yok. Şu adamı bir yakalasam var ya, içim rahat edecek. Senin?
Altta bence.
Geminin içinde değil abi.
İşte geminin altında
Abi şu ana kadar ölmesi lazımdı lan.
hacktir belki.
Oha! Oğlum son oyuncuda artık hack yapılmıyor.
Yapıyorlar.
Aa.
Yapıyorlar. O gün yumurta gördüm.
Oğlum onun için başka bir şey gerekiyor. Onun için bir şey gerekiyor. O da artık yapılmıyor.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi son oyuncu da artık hiç kimse hack yapamaz. İçiniz rahat olsun. Aha 2 diamond. Çubuk. Buk. Buk buk buk. Şimdi gidelim demir kılıç yap. Ay, diamond kılıç yapmaya. Bir tane çubuğum varmış Allah'tan lan.
Çubuk candır.
Şimdi adamlar nerede? Acaba deathmatch'i burada mı beklesem diyeceğim de gemiye adam geldiyse gemi ben de geliştim oğlum, daha ne gelişeyim?
Adamlar gelişir. Gelişebilirsin, altın elma falan bulabilirsin. Alt katı inmedin.
Alt kata inersem işte tehlike oluyor. Aha bak. Eğileceğim böyle. Ondan sonra vuracağım, vuracağım. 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 Vuracağım, vuracağım. Öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim. Altın elma yiyeceğim. Yakacaksın, yakacaksın. Ve adamı kaçıracaksın. <coughs> Kaçacaksın, kaçacaksın.
Team de bence bunlar.
Aynen.
Hem de Skype'li.
Ama ben o teamlerini keserim onlar. Aha adam burada.
Kesemedin ama.
Kestim birisini. Ya üf ya.
O sonra sana geliyor. Order of Tanks.
Ve kestim, yeah.
Kaç altın elmam var?
Sıfır. Sıfır. Sıfır sıfır sıfır. <laughs> Orkun deliriyor.
Bildirim var.
<coughs> Buraya adam gelemez. Gelse de fark ederiz yani.
Adam gelemez de belki adam değil de kadın olacak.
Şimdi.
Kadınlar da olması lazım.
Of! Ya bir sus ya. Orkun bari videoda yapma şunu.
Hanımlar da izliyor mesela belki bu videoları.
Ya tamam, düşman falan gelebilir.
Örümcek ağı niye alıyorsun?
Benim bir taktiğim var.
Bir şey diyecektim ya tabii özür.
Ya mal ya. Allah'ım yarabbim neler diyorsun Orkun sen?
Anladım, tahmin et. Örümcek rayları alacağım.
Sen tahmin etmişsindir. Ne yapabilirim örümcek ağıyla?
Sen tahmin et.
Adam benim arkamdan gelirken.
Belki adam değil, belki kadın.
Of, düşman arkamdan gelirken. Onu...
Adam öldü.
Ya abi bir sus ya. Vallahi. Diğer gemide adam. Belki kadın. Ben derim o zaman şimdi de.
Diyebilirsin. Kadınlar artık mecliste.
Allah'ım yarabbim bu ne diyor. Orkun tamam sus bak. Vallahi seni videoya aldım bak, pişman etme beni.
Neden?
Orkun tamam dur dur.
Almıyor muydun?
Abi rezil ediyorum videoyu ya. Sus.
Hanımlar altta yazsın. <laughs>
Abi dur ya. Ve adam adam adam. Orkun ne oluyor? Orkun neler yapıyorsun Orkun?
Ya Arda videoyu batırdın.
Ne yaptın?
Anlamak istemediğim bir şey.
Allah'ım yarabbim.
Ender Pearl atsana.
Neden?
Çünkü hidrolik sistem kullanırsın.
Ya bu da hidroliğe takmış.
Arkadaşlar bir aralar var ya, Arda hidrolik sistemin olup olmadığını bilmiyordu şeylerde, bisikletlerde.
Ben biliyordum da sadece fren olduğunu bilmiyordum. Yani hidrolik frenin olup olmadığını bilmiyordum. Orkun bu arada konumuzla ne alakası var? Bir sus.
Konumuz Minecraft.
Bisiklet değil yani.
Bisiklet bence. Minecraft'ta bence bisiklet de üretilmesi lazım. Minecraft'ta bisiklet de koyulması lazım. Buradan bana çağrı.
Burada sana çağrı aynen. Hadi git yap.
Ay bir şey söyleyemem.
Ya söyle la.
Söyleyeyim mi?
Yok yok, tuhaf tuhaf şeyler söylersin şimdi.
Birisine abone olun değil mi?
Yo. Hayır lan, mal mısın sen?
Emin misin?
Hayır hayır. Ya Orkun bizim kanalda reklam yok.
Ben reklam yapacağım.
Ya Orkun vallahi bak videoyu aldım, videoyu batırma bak ne güzel ilerliyoruz.
Kadınlar artık mecliste.
Oha iki tane nasıl attım lan ben, bir tane bastım.
Laf var bence.
Yok yok, laktan değil. Lak olsa atmazdı. Aha şerefsiz. Gel buraya. Abi acayip bir şey var da. Oha!
Bilmiyor muydun o tuzağı?
Biliyordum da aniden çıktı. Oha buraya ateşe vermişler la.
Ben de sana kalsaydı inekler havada uçardı.
O sana kalsaydı inekler yürüyemezdi bile.
Ama sana kalsaydı inekler havada uçardı.
Abi bir dur bir dur. Adam nerede lan?
Belki adam değil.
Ya. Aha adam.
Aha adam. Belki kadın.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam terörist kullanıyor. Kadınlar artık mecliste kaçıyor.
Lan ne yapıyor?
Neden değil misin onu?
Yo. <laughs> Geri zekalı.
Bence ölecek o kendi kendine. Bence bu adam beyinsiz.
Bence de.
Bence artık kadınlar meclisten çıkması lazım.
Ya mal mısın abi sen? Şu anda var ya siyaset yapıyorsun videomuzda.
Tamam, tamam o zaman lafın meclisten dışarıya.
Eğilelim. Orkun bak.
Tamam.
Bir daha seninle video çekmeyiz ha. Hiç kimse.
Tamam, sonuçta ben de kanal ortayım.
Olabilir ama böyle saçmaladığın sürece senin bir daha videoları almayız.
Anlayabilirsiniz ortayım. Zaten videoya alınmak istemiyordum.
Aha. Deathmatch başlıyor.
Adam yazmış, bana da basar mısın?
Level kalmadı yazdı sonra da. <coughs> Arkadaşlar Deathmatch'e başlayacağız. Adamlar biraz iyi yani.
Yani arkadaşlar istediğiniz bölümler falan varsa yorumlarda yazınız.
Abi bunlar team.
Team'dir.
Level falan basar mısınız dedi de.
O adam levelli. Ama Arda kankaya level işlemez.
La öldüm ya abi ya.
Dur belki öldürürsün birisini.
Belki öldürürüm. Belki öldürürüm. Ama belki ölmedi. Belki ölmedi. Neyse arkadaşlar, bu video da güzel oldu. Birinci olamadım ama yine de güzel bir video oldu. Eğlenceli oldu. Bu arada Alan bilmem ne şey kazandı. Beni öldüren o muydu yoksa yok. Can öldürmüş beni. Her neyse. İşte iyi bir video oldu. İnşallah eğlendirmişizdir sizi. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.